Merhaba, ben Berkcan Güven. YouTube'da 1.967.253 takipçim var. Başarımı alışkanlıklarıma borçluyum. Sabahları erken uyanmayı severim. Ya! Ama uyanamam. Banyo ritüelimden asla şaşmam. Sakalım tam çıkmıyor ama çıksaydı yine keserdim. İsraftan hiç hoşlanmam. Ucuz mal alacak kadar çok para kazanmıyorum. Bu yüzden 15 tıraşa kadar kalitesini bozmayan Gillette Mach 3 kullanıyorum. Tıraş olmaya bayılıyorum. Kahvaltı günümün en iyi öğünü. Kahvaltı yapmadan kimse beni evden çıkaramaz. Araba kullanmayı severim. Ama trafikte kalmaya dayanamıyorum.
Ya niye trafik var ya?
Keşke toplu taşıma kullansaydım diyorum kalınca.
Niye geliyorum ben? Niye araban var ya? Niye vapurla geçmiyorum karşıya? Allah!
Fotoğraflarda jilet gibi çıkmayı severim. Yaşamayı seviyorum. Çünkü yaşıyorum. Ben Berkcan Güven. Her sabah bu sofrayı özenle kuruyorum. Çünkü en sevdiklerime en güzel kahvaltıyı hazırlamak benim için büyük bir zevk. Kahvaltı sofrasının bana göre tek bir olmazsa olmazı var. BG peynir. BG peyniri de sofraya koyduğum zaman her şey hazır. Kahvaltı zamanı.
Çocuklar yemek hazır.
En sevdiklerime en sevdiğim peynir. BG peynir.
Hedefi 12'den vurmak için her önüme gelene vurmam gerek. Çünkü şansa değil, çalışmaya inanırım. Hiçbir fırsatı kaçırmak istemem. O yüzden yalnız toplara değil, her şeye vuruyorum. Hem de her şeye. Bunca enerjiyi nereden mi buluyorum? Her gün bir tane BG multivitamini kullanıyorum.